Nedir bu çocukça haller?
Ne olabilir sence beni rahatsız eden şey? Ela.
Beni kıskanıyorsa seviyor.
Geldiniz. Bugünkü videomuzda Emanet yeni bölüm fragmanı olacak. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Özellikle sizlerden videoları beğenmenizi rica ediyorum. Yaman ile Seher'in evlenmesini isteyenler beğeni butonuna bassın ki dizi senaristi ve yapımcısı Nazmiye Hanım mesajımızı net olarak duysun. İkbal'in planları yerle bir olsun. Yaman ile Seher'i evlilik yolunda izliyoruz. Ancak Ela'nın iyi niyetli de olsa biraz aşırıya kaçan davranışları Seher'i oldukça rahatsız etmiş durumda. Aşk meşk olaylarına yabancı olan esas oğlanımız Yaman bunu bir türlü anlayamadı. Ancak Seher en sonunda kıskançlığını ortaya koydu. Yaman Seher'e nedir bu çocukça haller diye sordu. Seher de en sonunda dayanamadı ve ne olabilir Ela deyince ben de ekran başında oh be kardeşim en sonunda dedim. Yaman da beni kıskanıyor.